İstanbul belediye seçimlerinde kime oy vermeliyiz sizce?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu derim?
Çalıştı çünkü.
Dürüst insan.
İstanbul'lar, İstanbulluların hakkını İstanbullulara verdi. Onun için bizim ben şahsım adına Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğim.
Peki İstanbul'da, büyükşehirde ya da burada Sancaktepe'de belediyecilik anlamında değişmesi gerekir dediğiniz, hata olarak gördüğünüz bir şey var mıdır?
Kimin için?
Belediyecilik anlamında fark etmez.
Belediyecilik anlamında Şeyma Dövcü hiçbir şey yapmadı Sancaktepe'ye beş yıldan beri. Sadece yaptığı bir şey var. Sancak, Sancaktepe'yi talan etti. Onun için değişmeli.
Toplumun halini görmüyor musun? Bu toplumun halini bir çekersen gerçekten bir lokma bir ekmeğe içe kuyruğun ucu ta nerede?
Bakın buradaki kuyruğa bakın.
Hakikaten bu toplum yani bu kadar yani aç susuz bırakılmış da bu fakir insan gerçekten bunda utanması lazım.
Devlet demeyelim,
Yani bunu bu, bu hamsiyi verenler, bir parça iki tane balık verenler bundan utanç duyması lazım.
Balık vere, balık balık vereceğine balık tutmasını öğret. Hükümet veya e, kendi belediyeleri.
baştaki insanlar farklı bir kavram olur.
İmamoğlu'nu engellediler de engellediler şimdiye kadar. Ama bu engelin önüne bu engelin bu engelin önüne kendileri duramayacaklar.
İlkin, bakın beyefendi, ben müsaade T V muhabiri engelli.
Ekrem İmamoğlu tekrar kazanıp
İlkin bu bu
Buyur abi gel. Gel abi.
İstanbul'a hizmet verecektir.
bu bu santaj çetelerine bir dur desinler. Yani fakir fukarını alıp da ihaleyle şuyla buyla bu iş yürümez. Bu çeteleri birbirlerini gagalıyorlar, milleti suyuna. Bir, öyle bir şey yok. Bu çeteyi bıraksınlar. Bu, bu zaten onun filmini al, onunkine böyle olduğu gibi duruyor da. Belediyelerde e, şeyde bak ben emekli değilim. bin sekiz yüz gün prim var, uğraşıyorum, emekli olmaya yok. İş de yok. Böyle bir sahtekarlık var Türkiye'de hemşerim. Nereye gidersen git. İster C H P'ye git, AK Parti'ye git, buna git, buna git. Hepsi santajla gidiyor. Bu santajla, kötülüklerle, bunu bunu filmiyle bu iş yürümez. Biraz insan olsunlar. Büyük küçük, başkan, ilçe var. Hepsi santajla gidiyor. Bu santajı bir işi yapın. Hangi kanal bu?
Halk ne diyor abi?
He?
YouTube kanalı. Halk ne diyor?
Halk ne diyor?
Halk ne diyor?
Halk ne diyor halk?
Halk diyor ki bu çeteler ne diyor, şey yapın diyor, son verin. Bu çeteyle yürümez diyor. İnsanlar yürümüyor bu çete, yürüyemiyor yani. Bak kuyruğa görüyorsun.
Evet abi görüyorum.
Bunlar çetesiz. Çeteler işte ısmarlıyor. İşte böyle bir ayda yılda, ayda yılda bir sefer ısmarlıyor. Bunlar bu çetesiz. Bak bu geliyor ki bir yarım ekmeği ben, ben de girdim. Yani böyle bir şey yok. Olmaz, olamaz, olmamalı. Adalet, hak, hukuk yok. Adalet, hak, hukuk adliyede de yok. Gidiyorsun bakıyor hele çantaya ne getirdin? Ne var çantanda? Para mı var, euro mu var, şey mi var? Böyle adalet de olmaz. Hemşerim, hangi birini söyleyeyim sana? Hangi birini söyleyeyim? Çok teşekkür ederim.
Bildiğine her şeyi söyleyebilirsin abi.
Abi çok teşekkür ederim. Ma madem insanlar için uğraşıyoruz, bu çetelerle buradaki fakir fukarayı bir gör, görsünler. Bak bu kuyruğu bir görsünler. Ve merhameti, vicdanı, insanı olan bu kuyruğunu görsün. İnsan aptal yerine koymasınlar. Genleri aptal, insanları aptal yerine koymasınlar abi. Kurban olayım. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan utanç duyacak
Cumhurbaşkanı
Enflasyonla uğraşmıyor ki. Hep akşam yatıyor C H P, sabah kalkıyor C H P. C H P ne? Bu ülkenin şeyi C H P, AK Parti değil. Enflasyon. Enflasyonu durdursunlar. on bin lira emekliye maaş veriyor. on beş bin lira kira. Hani bunun elektriği, suyu, doğalgazı, yiyeceği nerede? Çoluk çocuğun nasıl bakacak? Cumhurbaşkanı diyor ki beş çocuk yapın. Beş çocuğu neyle besleyecek adam? Kendini bakamıyor bir babası. C H P'den önce önce bir enflasyonla uğraşsın, enflasyonu düşürsünler. Bu ülkede tarım yok, çiftçilik yok. Tarımı olmayan bir ülke batmak zorundadır kardeşim. Çiftçisi olmayan bir ülke batmak zorundadır. Hazıra dağlar dayanmaz. Hazır ye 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 nereye kadar yiyecek? Yani ilk önce tarımdan başlayacak. Bütün olan iş yerlerini de kapattılar. Bir tane iş yeri açtım hiç vatandaş için. İşsizlik almış başını gidiyor. Yoksulluk almış gidiyor. Ülke batakta.
Teşekkür Sen bir şey söylemek ister
Diyeceğim ben teşekkür ederim.
Valla ben ne bileyim, ben, biz aç ne ölüyoruz, biz ne, ne, ne konuşalım?
misin abi?
Türkiye berbat olmuş gitmiş, ne yapayım? Bize aylık, aylığımızı kesiyor, bak ne yapıyor, görüyorsun. Bize aylık vermiyor, vermiyor. Biz daha on, on bir milyon, on milyon veriyor bize, on milyon. Bizi alıyor, başkasına veriyor. Hak, hak hukuk yok. Bak bir tutmuyor, emekleri bir tutmuyor. Bazı emekli var, adam yirmi milyon alıyor, bazı adam elli milyon, bazı adam kırk alıyor. Bize alıyor on milyon, on milyon ne yapacağım? Kira nasıl vereceğim? Kira olmuş on beş milyar. Dolar, gaz, su, elektrik ne ne vereceğiz? Başka ne diyeceğim?
Peki belediyecilik anlamında değişmesi gerekir dediğin bir şey var mı?
O da değişim değişme gerekir. O da yapamıyor.
Yani hata gördüğün bir şey var mı abi? Şunu, şunu yapmaları lazım, şunu yaparlarsa oyumu alırlar dediğin.
E, valla yap, yapmıyorlar. Hiç, o eskiler hiçbirisi bir, bir şey yapmıyorlar. Hah, değiştirin.
Teşekkür ederim.
Bu, bu tezeleyeceksin, bunu değiştireceğiz.
Siz yorum yapmak ister misiniz?
Ama yenilik her zaman güzeldir.
Erdoğan yedi bitirdi.
Yenilik her zaman güzeldir. Genç olsun, yaş olsun, ne olursa olsun her şeyin ilki güzeldir, sonu değil. İlk her zaman güzeldir. Anlayışınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz biz de. Peki İstanbul'da belediyecilik anlamında değişmesi gerekir, değişirse benim oyumu alırlar dediğim bir durum var mı?
Vallahi şimdi şu şey ki, çünkü kim gelirse kendi için geliyor. Halkı düşünen ne yok zaten. Herkes ama tabii ki yenilik her zaman güzeldir. Her zaman yenilikte yanayız.
Yenilik olursa biraz halkı düşünürler diyorsun.
Halkı düşünü isterse ama o cebi doldurana kadar zaten onun sonu da geliyor zaten.
on senede bir hükümetle belediye değişmesi lazım.
Aynen. Her zaman, her zaman. Yenilik her zaman güzeldir. Aynen. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğim bir şey?
Teşekkür ederim. Yenilik güzel bir şeydir. Özgürlük her zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet abla, İstanbul belediye seçimlerinde sence kime oy vermeliyiz?
Bizce Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu deriz?
Çünkü yaptıklarıyla halk için ne yapıyorsa halka yapıyor yani. Dediklerini tuttu. Fırıldak değil. Halkın adamı. Yani kreş dedi adam yaptı. Halk ekmek dedi yaptı. Halk süt dedi yaptı. Annelere kart dedi yaptı. Yani daha da yapmakta.
Engellemelere rağmen yine de yapıyor yani. Yani hakkını yememek lazım yani.
Peki belediyecilik anlamında değişmesi gerekir dediğin, düzelmesi gerekir dediğin, senin gördüğün bir problem var mı? Şunun yapılması gerekir dediğin.
Ben ben şu anda hiçbir problem göremiyorum. Yani o kadar uğraşmalara rağmen sabır taşı olsa çatlar diyorum. Ama bu adam çatlamadı ve karşılık vermedi. Yani her şeye rağmen bir karşılık vermiyor yani. Her şey yani halka ılımlı bakıyor. Yani sinirlenmeden, yani ne bileyim halkın adamı diyeyim.
Teşekkür ederiz abla değerli görüşlerin için.
Sağ olun.
İstanbul Belediye seçimlerinde sizce kime oy vermeliyiz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Seviyorum adamı ya.
Bu kadar. Evet. Teşekkür ettik abi. Sen ne dersin?
DEM Parti.
Neden DEM Parti?
Neden DEM Parti? Çünkü biz öbür dönemde şey C H P verdik. Hani ne oldu? Yan yana, bizimle yan yana gelmiyorlar. Gelmek istemiyorlar. Bundan sonra DEM Parti.
Peki İstanbul'da belediyecilik anlamında değişmesi gerekir dediğin, düzelmesi gerekir dediğin ama şu ana kadar düzelmemiş, DEM Parti'nin yapacağına inandığın bir şey var mı? Ya da diğer adaylar da oyumu alabilir, DEM Parti'nin bunu yapacağına inanıyorum diyebilirsin. Hani bir problem, gördüğün bir sıkıntı abi düzeltme açısından.
Ya düzeltme hangi parti gelse şu durumda hiçbir parti düzeltemez ki. Çünkü ekonomik kriz var. Çok büyük bir kriz var. Onu hiç kimse hangi parti gelse düzeltemez.
Ya şimdi şöyle açıklayayım sana abi.
Ha şu anda nasıl? Şu anda AK Parti'ye göre C H P, C H P tabii ki şu anda İmamoğlu onda daha iyidir. En az, evet ben İstanbul Sancaktepe'de.
Burada mı yaşıyoruz abi? Sancaktepe'de mi? Şimdi abi şöyle açıklayayım sana. Az önce bir kahvede bir abiyle röportaj yaptık mesela. Hiç hangi partiyi desteklediğini bile söylemedi. Adamın dediği şey şu. Buraya bir hastane lazım dedi. Burada bir hastane yok dedi.
Evet doğru. Şu anda Sancaktepe'de bir hastane yok.
Benim asıl sorduğum mesele benim derdim senin derdin. Senin derdin var mı?
Aynen.
Mesela o adam hastane yok, buraya hastane lazım
Var tabii ki biz.
Derdi, derdi söylerse,
dedi. Kim gelirse gelsin sana
Evet.
dert söylerse dert çok.
çalışması lazım.
Derdi söylerse çok. Neden diyecek?
Söyle abi.
Neden diyeceksin? Şu anda hangi parti gelse, hangi parti gelirse gelsin, bu adam toprağı da bitirdi, namusu da bitirdi, kimliği de bitirdi. Neyi bahsediyorsun? Hangi şeyden, turdan bahsediyorsun?
Yani bak bu kadar insan gari.
Şu anda şu anda ben sana bir şey, ben Karslıyım. Ayhan Bilgen geldi. Ben babam oğlu değil. Adam Kürt de değil. Ayhan Bilgen'i niye kayyumda attılar? Bunu bizim Kürtler niye sessiz kalıyor ki? Hepimiz burada kardeşiz, kardeşiz. Eğer burada bir savaş olsa kim kaçacak? Hiç kimse de kaçmaz. Çocuğuyla, yaşlıyla hepsi ne olacak? Savaşa katılır. Niye Kürt'ü diyor Kürt yok? Neden yok? Benim oğlum askerlik yaptı mı? Yaptı. Kaç yaptı? Onun oğlu da yapsın. Hadi kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz abi değerli.
Evet, söyleyeceğimiz bu kadar. Evet.
Teşekkürler abi. İstanbul belediye seçimlerinde sizce kime oy vermeliyiz diye soruyoruz.
Vallahi hayırlısı gelsin, memlekete faydalı olan gelsin. Ben Trabzonluyum, Sarıgazi'de oturuyorum. Kim hayırlıysa o gelsin. Memleket huzura kavuşsun, iyi olsun. Ben Trabzonluyum, burada oturuyorum. Teşekkür ederim.
İstanbul'da peki belediyecilik anlamında düzelmesi gerekir dediğiniz, düzelirse benim oyumu alırlar dediğiniz bir durum var mıdır?
Şimdi arkadaşım ben yaşlıyım, seksen yaşındayım. Herkesin görüşüne saygımız var. İstiyorum ki memlekete faydalı olan gelsin. Yani biz yaşlıyız biliyorsun. Teşekkür ederim, sağ ol.
Biz çok teşekkür
İyi çalışmalar. Bu konuşma ne zaman görünüyor?
ederiz. Yaklaşık iki gün sonra yayında olur.
Ne bu ne kanal oluyor?
Halk ne diyor? YouTube kanalı.
Hadi memnun oldum. Sen nerelisin?
Ben de Trabzonluyum abi.
Neresinden?
Sürmene.
Sürmenim. Ben de aslı Sürmene'de Peşköy'den babam, annem Küçükdere'den. Ben Maçka'da doğdum, büyüdüm. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Allah hayırlısını nasip eylesin. Sağ ol.
Allah razı olsun abi.
Hayırlı çalışmalar.
Sağ ol abi.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. Teşekkür ederim.
İstanbul'da belediye seçimlerinde sence kime oy vermeliyiz?
Kime oy vermeliyiz?
Sana soruyorum ben.
Aha buna vermeliyiz. Görüyor musun bunu?
İmamoğlu mu deriz?
Buna.
Peki neden sence İmamoğlu?
Neden ülkenin anası daha nedeni var bunun. Nedeni yok ki bunun. Nedeni yok. Sen evinden ekmeğini rahat götürebiliyor musun? Hayır, sen götürebiliyor musun? Ben götüremiyorum. E sen götüremiyorsa ben götüremiyorsa kim yapmış bunu? Bu yapmış demek. Daha artık bunu değiştirelim. Buna vereceğiz babacan.
Şimdi peki sence belediyecilik anlamında düzeltilmesi gerekir dediğin, senin gördüğün, düzeltilmemiş, <clears throat> burada bunun yapılması gerekir dediğin bir şey var mı?
He.
Örnek verim, vermek istersen burada bir abimize sordum. Abimiz burada hastane yok dedi.
Allah aşkına bak, Allah aşkına. yirmi beş yıldır bu İstanbul'u onlar yönetiyor. İstanbul'da ne yaptılar ki? Ne yaptılar? Çıksın söylesin. Murat Kurum gelmiş, ben şey yapacağım. Ne yapacağım? Depreme dayanıklı şey yapacağım. Ya yirmi beş yıldır yapıyorsunuz. Bugüne kadar neredeydiniz? Elinizi tutan mı var? Niye yapmadınız? Niye yapmadınız? Yok böyle bir dünya baba. Böyle bir dünya yok. Bunlar gitmeli.
Teşekkürler abi değerli görüşlerin için. İstanbul belediye seçimlerinde sence kime oy vermeliyiz?
Herkes kendine oy vermeli.
Nasıl yani?
Yani ben mesela H D P'ye oy vermeli.
Ha, H D P, DEM Parti'ye vereceğiz.
He.
Peki sence İstanbul'da belediyecilik anlamında düzeltilmesi gerekir dediğin bir şey var mı?
Şu durumda hiçbir şey yok.
Teşekkürler abi. Merhaba abi.
Merhaba güzel insan.
İstanbul belediye seçimlerinde sizce kime oy vermeliyiz diye soruyorum.
He, sordun, söyleyeyim. Şimdi bir kararsızlık var ortada. Hepimizde kararsızlık. Şu an muhalefete de belediye başkanı mevcuda da bir kararsız millet. Bakıyoruz ki kurum hakkında çok güzel şey söyleniyor ama bugüne kadar liderdi. Burası gözüküyor. Bugüne kadar liderdi. Diyorum ki ben Murat Kurum, madem bu kadar vaat yapıyorsun, bugün devletin en büyük kademesinde niye yapmadın bunu? Bugün niye bu vaadi veriyorsun? Vatandaş emekliyim. on bin lira maaş alıyorum. Bu maaşı verdiren on bin lirayı bana bugün on bin liraya layık görüyorsan Kendin niye yüz on bin lira alıyorsun? Bu kapıdan bakıyorum. Ha, Büyükşehir Belediyesi'ne gelince, İmamoğlu'na gelince, İmamoğlu tamam, halk tarafından seçilmiş, güzel bir insan. Acaba yönetiminde bir sıkıntı var mı? Görmüyorum sıkıntıyı. Oy verdin mi de? Vermedim. Ama adamın bir eksiği var mı? Adamın bir eksiği var mı? Görmedim. Niye kötülüyüm? Niye haksız diyeyim? Niye evet diyeyim? Niye hayır diyeyim? Bir kararsızlık var. İki tarafı üzerinde de. Biri diyor ki sen şunları yapmadın. Ne vaat verdin de niye yapmadın? Ben de diyorum ki senin bugünkü Büyükşehir Belediye Başkanı siyasi görüşten sol görüşlüyse ama onun encümenleri de hangi partiden? Encümenler karar almazsa lider onaylayamaz. Bu akıllı cepheden bakmak daha karlıdır. İkisinde de kararsızım. Ee, ikisi de eksik, ikisi de tam. Burada halk sandıkta gereğini daha güzel düşüneceğini düşünüyorum. Ama İmamoğlu aslında iyi bir çocuk. Ne yapsın? Sağ tarafından Cumhurbaşkanı tarafı, AK Parti tarafı encümen olarak tutmuş. Sol tarafından da halk tutmuş. Para sağ tarafta, Cumhur tarafında. Bütçe bunu vermezsen bu adam bir şey yapamaz. Vermezsen yiyemez de. Yiyebilir mi vermezsen? Yiyemez de. Ama verdiğim vaatleri de vermezlerse bana ben yapamam vaadi olsun ki. Ha, Türkiye'de siyaset nedir? Vaat vereceksin ki oy alacaksın. Bu da var. Halkımızın yüzde seksen beşi kararsız. Şimdi Sancaktepe'ye geldiğimiz zaman Anadolu yakasının en güzel ilçelerinden, yeni kurulan taze bir ilçelerinden birisi. Ee, geriye dönük bakarsak Anadolu yakasının en genç ilçelerinden bir tanesi Sancaktepe. Nüfusunun da en çok olduğu bir ilçe. Tamam, güzel. Bu belediye başkanı bu kadar yapabilir. Bundan önceki belediyeyi sorgulamak lazım. Şeyma Dövücü burayı sıfır ve borçla aldı. Burayı bu düzlüğe çıkarttı. Hakkı yenmez. Benim eğer oyum olursa Büyükşehir Belediyesi'ni konuşmuyoruz. Sancaktepe Belediyesi'nde ben yine bu kadını tercih ederim. Çünkü bu kadın buraya bir şeyler yapmak için sıfırdan geldi. Ödedi, ancak düze çıktı. Ha, ben AK Parti'yi savunmadım. Bu kadını savundum. Belediyeyi savunmadım. Bu kadını savundum. Şimdi hakkını yenmez. Türkiye'de iki tane belediye vardı. İsmail Erdem vardı. Fatsa Belediye Başkanı Hüseyin Anlayan vardı. Hepsi borçla bıraktılar belediyelerini ve yeni belediyeler beş yıl hiç biri borç ödeyerek elemanın parasını bile Ankara'dan aldılar. Diyeceksin ki o belediyeler niye yargılanmadı? Orası Ankara'dan sorulur. Benden değil. Ama ben e, Sancaktepe'de bu kadına bu dönem oy vermek istiyorum. Ha, Alper Yeğen belki iyidir. Daha iyisini yapar. Daha güzelini yapar. Halkın hakkını da savunur. Ona da saygım var. Ona da verenden Allah razı olsun. Saygılar abi. Allah'a emanet.
Diyor ya belediyeyi borçla bıraktı. Peki belediyeyi borçla bıraktı ya İsmail Erdem. Bu dönem belediye kimdeydi? AK Parti'de değil miydi? AK Parti'deydi, doğru mu? E niye borçla bıraktı? Ataşehir'i kazanmak için Sancaktepe'nin bütün parasını Ataşehir'deki yandaşlarına yedirdi. Günlük burada restoranlara binlerce insan getirip arabalarla yemek yediriyordu. Belediye C H P'de miydi? Hayır. M H P'de miydi? Şunda mıydı? Bunda mıydı? Hayır. AK Parti'den öbür adıma devretti. Niye borçla bıraktı? otuz beş senedir benim mahallemde hiçbir hizmet yapılmamış. Eski kaldırımlar, eski yol, hepsi aynı. Hani Şeyma Döğümcü bir dönem, bir dönem yaptı ya, vallahi sıfır. Benim gözümde. Tamam, normal vatandaş kendine diyebilir, benim gözümde iyidir. Normal, ben normal karşılarım. Herkesin fikrine de saygı duyarım. Sen diyebilirsin iyi ama ben iyi demiyorum. İyi değil. Yani neresi iyi? Mesela bir de şunu diyeyim, ben dokuz bin yüz seksen gün sigortam var.
dokuz Eylül girişliyim. Bir günle misal ben E Y T'yi kaçırdım. Millet diyor ki E Y T doksan dokuzda diyor şu tarihten yürürlüğe girdi. O tarihte midir? Değil. iki bin iki otuz bir Haziran'da yürürlüğe girdi. Yaşar Okuyan'ın döneminde doksan dokuzda o yasayı çıkardılar. Yasa iptal oldu. iki bin iki otuz bir Haziran'da yürürlüğe girdi. Bu mağdur olanlara da yazık günah değil mi? Benim dokuz bin yüz seksen gün var. on yedi yıl geri gittim. on yedi yıl daha çalışsam kaç gün oluyor biliyor musun? yirmi bin günle emekli oluyorum. Bu adalet mi? Hani millet diyor ya adalet var. Adalet mi sana soruyor? Değil değil mi?
Ben şimdi yanlış anlama abi.
Ya?
Ben yorum yaparsam tarafsız olmaktan çıkarım.
Yok estağfurullah, misal diyorum yani adalet değil abi. Ben, benim kendimce değil yani.
Hani
Kendimce.
hani beni anla. Onu istiyorum senden.
Estağfurullah, sıkıntı yok estağfurullah yani bir şey demem.
Bak tüm görüşlerine saygı duyuyorum. Herkesin her görüşüne saygı duyuyorum ama tarafsız ol.
Ya yok sadece benim şeyime giden dayı diyor borçla bıraktı. Ya borçla bıraktı da belediye zaten AK Parti'deydi. Ya belediye C H P'de olsa dese borçla bıraktı diyeceğim dayı baş tacısın. E şimdi yine AK Parti'dedir. Borçla bırakıp gitmiş yani. Şimdi şeyin suçu ne o adamın? Suçu yok ki. E kendisi borçla bıraktı gitti. Aldı götürdü.
Buyurun, konuşmak ister misiniz?
Allah hepsini iyi etsin. Kim iyiyse o gelsin. Ama ben her zaman İmamoğlu'nun yanındayım. Başımın tacıdır.
Belediyecilik anlamında düzeltilmesi gerekir, düzeltilirse oyumu alırlar dediğim bir şey var mı?
A, he, he. Vermem abi. Düzelse de bu saatten sonra vermem. Bunca mağduriyetten sonra. Benim üç tane çocuk üniversite okuyor. Sene iki tane üniversiteye gidiyor, bir tane lise. Ben inşaat işçisiyim.
Peki şöyle sorayım o zaman sana sorumu.
Peki ben dur, bir, he, buyurun.
Sen şimdi İmamoğlu diyorsun değil mi abi?
Evet.
İmamoğlu'ndan beklentin nedir? Böyle sorayım sana.
İmamoğlu'nun önünü kestiler.
Şunu düzeltmesi lazım dedim.
Bir şey bırakmadılar ki.
Hayır, yanlış anlama dediğim şey abi.
He. Yo, estağfurullah adam yapıyor bırakmıyor ki.
Şimdi şu bile bir hizmettir. Bak burada bir çatlak var burada.
He.
Bu bile hizmettir. Bunun yenilenmesi bile hizmettir.
Ya adamın hizmetleri var.
Senin gördüğün, öncelik verdiğin, hani bunun çözülmesi lazım arkadaş. Belediyenin bunu çözmesi lazım dediğin bir şey var mı? Gözünle gördüğün, onların görmediği.
Ya adam yapacağını yapıyor abi. Adamın önünü kesiyorlar. Şimdi çoğunluk misal diyelim bu tarafta olsa, ben tek başıma olsam, ben bu çoğunluğu nasıl yenebilirim? Yenemem. Meclis çoğunluğu zaten adamlarda. Adam elini hangi taşın altına koyuyorsa adamın eline basıyorlar. Bırakıyorlar mı adam bunu yapsın? Bırakmıyor. Bırakıyor mu? Hayır. Bırakmıyorlar. Ya adam ne yapsın? Yapabileceğini yaptı ama önü kesik. Yapamıyor. Bu kadar abi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz değerli görüşlerin abi.
Ben teşekkür ederim abi.
İstanbul belediye seçimlerinde sence kime oy vermeliyiz abi?
Buyurun. AK Parti adayına.
Neden AK Parti adayı deriz Murat?
Ya İmamoğlu'ndan gençti, geldi. Biz bir şeyler bekledik ama hiçbir şeyini görmedik. Seçim havalarında, C H P'nin şeylerinde, mitinglerinde şurada burada gezdi. İstanbul'a ne yaptı? İstanbul'u sel bastı. Dedi ki ben çocuklarımla balık yemeği ederim. Ben çocuklarımla tatile giderim. Ben çocuklarımdan vazgeçemem. Çocuklarından vazgeçemeyen bir adam oturur evinde çoluğunu çocuğuna bakar. Milletin önüne hizmete kalkmaz. Eğer hizmet edeceksen millete hizmet edeceksin. Etmezsen çoluğuma çocuğuma dersen gidip çoluğuma çocuğuma bakacaksın. Yani bir an önce gitmesi benim dileğim.
Belediye anlamında İstanbul olur, Sancaktepe olur.
Ya
Sence düzeltilmesi gerekir dediğin, bunu düzelten kişi benim oyumu alır dediğin bir durum var mıdır?
Ya beş senedir bir şey yaşamadı ya. Metroyu yaşamadı. beş sene oldu ya. Gitti Yeni Doğan'ı doldurdu ya. Yeni Doğan'ın metrosunu doldurdu. Sen müdafaa et, sen müdafaa etme. Sen çekil geri. Ben, bak bana söz ver de ben konuşuyorum. Fikrimi söylüyorum. Sana bir şey var mı? Sana kime? Ya senin benimle konuşma hakkın yok. Sen bana soru sorabilir misin?
Yok, ricada bulundu abi.
Yok, bana izahaya gerek yok. Benim kafam çalışıyor. Akıl dengem yerimde. Ben yetmiş üç yaşındayım.
Estağfurullah.
yetmiş dörtten beri de milli selam şey milli nizamdan beri partidayım ben. Ben nenin ne olduğunu iyi bilirim. Bak ne diyorum? İlk göreve geldiğinde İmamoğlu'ndan benim beklentim çoktu. Genç dedim, iyi bir şeyler yapar. Yapmadı. Çalışmadı. Anladın mı? Söyleyeceklerim bu kadar canım.
Çok teşekkürler değerli görüşlerin için abi. Senle konuşalım abi.
Abi şimdi e, hani belki derler ki bu arkadaş C H P'li, ben C H P'li değilim. Ama gözle görülen e, hizmetler var. Bunları gözler görmüyor. Ekrem İmamoğlu ben savunmuyorum. Ama Ekrem İmamoğlu yaptığı işleri de gerçekten yani bu kısıtlı zamanlarında mesela bazı imkanları ellerinden alınmasına rağmen yaptığı işler var ortada. Diyor metro, metroya AK Parti destek vermedi ki adam kısıtlı şeylerine rağmen yine adam metroyu çalışmasına devam ettirdi ve hal Mart'ta da açılışı var. Milletin gözü bunu görmüyor. Milletin gözü yalan dolanda, hırsızlıkta, başka hiçbir şey değil. Ben bunu söylüyorum abi.
Peki sence İstanbul Belediye seçimlerinde oyumu alır dediğim bir durum var mı? Yani şunu yapsa oyumu alır. Mesela burada bir abiyle konuştum. Abi dedi ki burada hastane yok. Buraya hastane yapılması lazım dedi.
E tabii ki şu an he, hani her ilçenin bir hastanesinin olmasını istiyoruz. Şehir hastaneleri yapılıyor ama şehir hastaneleri çok ters yerlerde. Bu imkanlar kısıtlı, ulaşım zorluğu çekiyor vatandaşlar. O yüzden diyor yani yakınlarda hastane olursa daha iyi olur. Biz de istiyoruz hastanelerin daha yakın olmasını. Belediyelerde de bizim beklentimiz hani millete hizmet, kendilerine değil millete hizmet. E bunu da biz görüyoruz zaten. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi değerli görüşlerin için. İstanbul Belediye seçimlerinde sence kime oy vermeliyiz?
Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu abi.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Murat Kurum denilen her e, insan hayatta oyumuzu alamaz bizim ya. Biz Kü- Kürdüz abi. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu yani.
Peki belediyecilik anlamında düzelmesi gerekir dediğin bir durum var mı?
E, şimdi seçim yaklaşıyor. Seçim yaklaştığı için kaldırımları söküp takıyorlar tekrardan. Onda da C H P'yi düşünüyoruz abi. Sancaktepe Belediyesi için.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Konuşalım mı? No, korkma, adam yemiyorum ya.
Ne korkacağız abi?
İstanbul Belediye seçimlerinde kime oy vermeliyiz diye soruyoruz.
Vallahi ben Ekrem İmamoğlu'na vereceğim abi.
Neden Ekrem İmamoğlu diye soruyoruz.
Vallahi seviyorum kendisini. Çok güzel çalışıyor, başarılı çalışıyor.
Hı hı.
Yani yaptıklarını beğeniyorum. Ne yapak, bu hırsızlara mı verek abi? Memleketi soydular da görmüyor musun abi?
Düzeltirlerse benim oyumu alırlar dediğim bir durum var mı?
Sancaktepe için mi konuşuyoruz?
Genel olarak konuşuyoruz.
Ya genel olarak konuşursak
İstanbul geneli, burası için de konuşabilirsin. Burada böyle bir problem var.
vallahi abi bizim Sancaktepe'liler belli zaten. Hele o yani Kürtler zaten belli. Yani neyin ne olduğu ortada. Fazla konuşmaya gerek yok.
Yok şöyle söylüyorum sana. Mesela ben az önce bir tane kahveye gittim şurada, çay bahçesi gibi. Abi döndü dedi ki, abi dedi kardeşim burada dedi hastane yok dedi.
Vallahi abi bir tane yaptılar ama Sarıgazi'ye.
Bu bir dert bak. Hani
Pandemi hastanesi diye millete konteyner yutturdular işte.
aynı şeyleri söyledi. Ben de sana diyorum ki bu tarz bir dert var mı?
İşte diyorum ona.
Çözülmesi gerekir dediğim bir şey var mı?
Vallahi bizim derdimiz yok ki abi yani.
Sen burada yaşıyorsun sonuçta.
Ben burada yaşıyorum da abi yani neyin ne olduğu ortada yani konuşmaya gerek yok.
Sen söyleyeceksin.
Ya bizim insanımız akıllanmaz.
Bak insanlar görecek bunu, izleyecek.
Türkiye bak Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türk halkı, Kürdü, Türk'ü, Alevisi, Çerkezi, Lazı akıllanmaz. Bunlar zihniyeti belli insanlar. Cumhuriyetçi insanlar yok. Bitmiştir abi.
Niye öyle düşünüyorsun?
Yok abi benim gözümde. Cumhuriyette her şey laiktir. Kimse kimseye karışamaz. İsteyen türbanını takabilir, çarşafını giyebilir, isteyen açık gezebilir. Yani bu kadar söyleyeyim abi, giriyorsun bir tane döner yiyorsun, yarım ekmek döner yiyorsun, adam çıkmış seksen T L diyor. Bir ayrana yirmi beş lira yazıyor, gidiyor Topçamcı'dan üç buçuk liraya tanesini alıyor. Sen şimdi esnaf adamsın ama milleti dolandırma peşindesin abi.
Denetim yok yani. Denetim sıfır, zero, zero, zero.
Ya denetimi de geçtim abi.
Denetim yok.
A şu yaşıma geldim, insan sarrafı oldum. Kimin altın, kimin gümüş, kim teneke en iyi biz biliyoruz abi. Yani siyasete girmeyelim diyoruz. Siyasetten uzaklaşalım diyoruz. Olmuyor yani. Bizi siyasete çek.
Siyasetin içinde buluyorsun.
Baksana abi, adam sanatçı. Nerelere getirdi adam, şu an ne hallerde.
Mahalli sanatçı.
Bunu sanatçı mı yakaladın?
Bildiğimiz sanatçı ya, bildiğimiz sanatçı.
Niye? Oo bu kadar korkma.
Alamıyoruz, alamıyoruz.
Sanatçı korkuyorsa yandık biz zaten.
Bir tevreni, bir tevreni açalım da bu arkadaşı iş verelim ya. Tevreni.
Abi adam zaten devlet memuru.
Ya memur.
Adam zaten devlet memuru.
Abi devlet memuru da adam imam dedi, devlet memurunun arkasından namaz kılmam, öldürdüler.
Ha.
Böyle bir şey.
Bu işler böyle abi. Teşekkür ediyorum abi ilgilendiğiniz için.
Sağ ol.